Herkese merhaba. Bir çarşamba akşamında yine birlikteyiz. Şükürler olsun ki. Ee, bu sefer gerçekten çok böyle cherish bir yerden söylüyorum. Hakikaten böyle neşeyle geliyor bu e, teşekkür, öyle söyleyeyim. Ee, şükran doluyum bir yerde. Çünkü şunu hissediyorum, yani saat kaç olursa olsun hakikaten böyle yolda gelirken bir ara şey, önümdeki ışıklar bile, a dedim gözlerim yorulmuş artık yani belli ama e, hani işte saat e, yeni girdim yani ve dokuz buçuk ve e, hakikaten buraya böyle hazırlanmak, buraya koşmak e, inanılmaz güzel bir motivasyon. Bunu birlikte yaratmanın mutluluğu ve neşesi. Çok teşekkür ederim. Gerçekten şükran doluyum hepimiz için. E, bu paylaşımlar çok kıymetli gerçekten e, kendi adıma. Hepimiz için e, devamlı olsun, böyle samimi olsun, güzel olsun, niceleri olsun, daim olsun diyelim bu neşemiz inşallah. Ee, ve şeyi fark ediyorum, yani gerçekten bir eşikte olmamızın verdiği heyecan da var bu arada içimde. Gerçekten işte bu Plüto Oğlak ve Plüto Kova geçişi artık öyle e, kapıdayız yani. Eşikler aşıldı, kapıyı açtık ve içeriye baktığımız günler inanılmaz. E, ben hep söyledim yani yakın zamanda zaten peak yapmıştı o yorgunluk hepimiz için. İşte o yirmi dokuz dereceyi tetiklediği noktalar diyelim buna e, astrolojik terimleriyle ve e, oradaki farkındalıklar, o farkındalıkların hızı çünkü bam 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 geliyor yani hani ve e, hep birlikte buna göğüs gerdik işte gezegende kalıp devam edenler olarak. Dolayısıyla e, şuna da çok inanıyorum artık hani e, suyun yüzüne çıkıp böyle güzel günleri de hak edenler olarak diyelim. E, hani böyle bu bir tabii ki ticaret değil, işte kölelikten artık azat oluyorsun ve işte güzel günler vaat etmişti sana Tanrın, işte efendin artık özgürsün falan değil buradaki duruş. Sadece e, hızlı bir deneyim paketine tabi tutulduk hep beraber diyelim. Dolayısıyla hani böyle işin özünü kavrama konusunda e, hani dersini almayınca o tokatın şiddetinin artması e, birazcık belki de e, sesi duyuldu diyelim. Hmm, Çok kişi eş zamanlı aynı farkındalıklarla tabii ki kendi kapları ölçüsünde e, belli aşamaları tamamladık diyelim. En azından hani böyle bir yaz tatili belki filan e, Bu böyle tabii ki işte aşırı pozitif her şey, çiçekler, böcekler, cennet bahçeleri falan e, yalanı da değil. Onu da baştan <laughs> e, söylemiş olalım. Çünkü e, oyun öyle bir oyun değil zaten. Yani hafif böyle her zaman bir gıdıklayan tarafı var. Acı e, ekşi tatlı bir sos yani, böyle karışık biraz. Zaten lezzeti de orada. E, dolayısıyla o lezzeti alanlardan olmaya e, niyetle devam edeceğiz ve bu farkındalıkla devam edeceğiz tabii ki. Çünkü bu bir deneyim. E, cennette kalmayı seçmiyorsan, işte dünya gezegenini deneyimlemeyi seçiyorsan günün sonunda bunlar o deneyim paketin içine dahil hikayeler oluyor falan ve e, şimdi bu Oğlak ve Kova geçişinde özellikle neler fark ediliyor mesela? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında Kova'ya dokunduk biz birkaç sefer. Örnek veriyorum, bu pandemi döneminde işte insanların daha inovatif bir şekilde e, ofise gidip işte o sabah bilmem ne trafiğine girmeden e, online bir şekilde işini yapabiliyor olması, teknolojiyi maksimumda kullanabiliyor olması, işte Amerika'daki müşterisiyle, arkadaşıyla, neyse kimse o artık e, dilediği an kontak halinde olabiliyor olması falan. Hani böyle teknolojiyi gerçekten hayatına adapte edebilmesi, o A I'ın bir anda hayatımıza hızlıca girmesi, artık hani bir şeyler onunla daha hızlandığı falan. Böyle bu tarz inovatif e, hikayeler küçük de olsa hayatımıza girdi ki şu an onlara wow çok falan diyoruz. Ki bundan sonrasını hiç kimse hayal edemiyor açıkçası. Ee, ve veya diyelim bunu beceremeyen bütün kurumların ufak ufak artık dökülüyor olması ve sistemden kopuyor olması, yapraklar dökülüyor yani. Dolayısıyla işte ciddi bir yaprak dökümü oldu aslında sistemsel, kurumsal, e, o çok köklü ve güçlü zannettiğin hikayelerin artık sonlarının geliyor olması falan ve e, bunun içinde her türlü sistem var. E, işte militer sistem olabilir, eğitim sistemi olabilir, politik düzenler olabilir, e, ekonomik düzenler olabilir. Her türlü düzen dediğimiz görünen, görünmeyen, form almış sadece e, düşünsel manada. Artık e, insanlığın gelişimine, tekamülüne hizmet etmeyen sistemlerin sonuna e, geliniyor. Yani bunun iki yüz senelik bir hikayesi var. O çok bambaşka, onu görmeyiz muhtemelen. Yani ben istemem <laughs> görmek. E, fakat şu dönem için konuşuyorum en azından, bir önümüzdeki yirmi sene için. E, orada Ee, artık kolektifin faydasına hizmet etmeyen, e, o tekamülde görevini tamamlamış şeylerle vedalaşıyoruz ve e, sen vedalaşmak istemediğin zaman o artık elindeki, hani o hep e, bir şey vardır, bir görsel, eline bağlanmış bir halat, onu böyle sıkı sıkı tutar ve tutmaya çalışır hani e, ve çok çektiği için eli kanar falan. İşte o noktaya geldiğin zaman da artık bırak o halatı yani, hani bırak ve e, devam et diyor sana sistem, ama sen tutmaya devam ettiğin sürece bu sefer elin kanıyor, canın yanıyor yani. Neyin diretmesi diyor bu sefer sana hikaye. E, dolayısıyla işte bunların artık hani dokunma değil de bayağı içine girdiğimiz bir süreç. Ya bence hayırlı olsun. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bunun içinde en çok beni de mutlu eden tarafı da bu işin tabii ki duygusal tarafları, maneviyatı falan. Çünkü zaten yeterince kurumun içerisindeyim. Gerçekten kulübü, derneği, okulu, şirketi, hede hödösü ne varsa falan ve e, evet buralarda olmak, bunlar benim kimliklerim ve ben bu kimliklerle memnunum, mutluyum. İşte o verdiğim gri ceket örneğini yine vereceğim. Benim için gri ceketler değil, gördüğüm kadarıyla şu zamana kadarki olan farkındalığımla diyeyim. Bunlar benim için gri değil de gerçekten böyle beyaz, pembe, kırmızı, mavi ceketler yani hani belli bir rengimi gösterdiğim ceketler. Ee, bazı sanatlarımı icra edebildiğim e, ceketler bunlar yani. O, o sanatları icra ederken giydiğim ceketler. Dolayısıyla e, olabildiğince de bunları zaten keşfetmeye çalışırken şimdi görüyoruz ki alanımız bu manada daha açık olacak. Önümüz daha açık olacak. Bir şeyler senin önüne ket vurmayacak yani. Maddi manevi ket vurmayacak. Dolayısıyla e, bunların heyecanlarını duyuyorum içsel olarak. Muhtemelen bu da hayatımıza yansıyor. Yani kendi adıma örnek veriyorum, arkadaşlarım adına örnek veriyorum. Gözlemlerim artık e, bu konuyu gerçekten destekliyor. E, ne mutlu ki böyle. Ve e, burada şunu görüyorum. Artık bu saat itibariyle gerçekten kişilerin sanatları dediğimiz o hizmette oldukları alanlar, oradaki katma değerleri o kadar önemli olacak ki. Çünkü sen elbette ki önce kendin için, yani gaz maskesini önce kendine takacaksın, oksijen maskesini. Ondan sonra çocuğuna takacaksın. Çünkü sen olmadığın sürece yanındakine de bir faydan olmuyor. Evet, bu bilgi cepte. Fakat sen varken, sen sağlıklıyken, işte ben dediğin formunu iyi ettikten sonra ne yapıyorsun?
Hangi sanatını icra ediyorsun? O sanatını hangi özenle icra ediyorsun? Savsaklıyor musun? Bu iş dediğin hikayenin sanat olduğunu kavradığımız noktada gerçekten insanlar <laughs> belki e, kapital dünya diye şikayet ettiği noktada bir zevk noktasına gelecekler. E, ve sistem kurucular muhtemelen e, biz ne yaptık derler diye düşünüyorum yani. Sistem kurucular deyip onları da bizden ayrıştırmaya gerek yok. Hepimiz kurduk bunu. Dolayısıyla bu bir tiyatro oyunuysa, birileri sahnedeyse, birileri senaryo yazıyorsa, e, oyuncular olduğu için o senaryolar yazılabiliyor. Dolayısıyla birileri birilerinden daha üstün değil. Ee, bu kurban bilinçlerine düşmemek gerekiyor tabii ki. Ee, ama bu bilinçle de ne yapıyorsun? Bu da tabii ki senin soru işaretin. Hmm. Asıl bugün konuşmak istediğim konulardan bir tanesi işte bu kova çağına hizmet ederken, sanatını icra ederken ee, hangi özenle yaptığımızı bir daha konuşmak. Çünkü şey var, şimdi bazı şeyler o kadar sinyalliyor ki o hafta ne konuşacağımızı, işte hikayenin bize ne getirdiğini. Ee, Cihangir'de bir tane sokak var, Aslan Yatağı Sokağı. O Cihangir Caddesi'nden Sıra Selvilere çıkarken böyle arada minicik bir sokak yani. Ee, konu oradan açıldı falan. Neyse e, ve şey dedik işte aslan yatağından belli olur falan e, gibi bir deyiş var. Çünkü e, yaptığın işin, evin, ortaya koyduğun tüm özen e, senin aynan. Hayata karşı hangi alanda hizmetteysen oraya karşı gösterdiğin özen ve bu yaptığın iş ne olursa olsun. E, mutfakta çay yapan ablamız hakikaten şok oldum. Yani şey, e, ne onun adı? Böyle bir yukarıya çay koyuyorsun, altında su kaynıyor falan. Böyle çaycı bir şey. Neyse o. Mutfakla ilgili bayağı e, afişe oldu muhtemelen. Şimdi onun içinde bir tane filtre var. E, çay yapraklarını koydu kadın ve izliyorum lavaboda o ince tozlarını önce bir gerçekten beş dakika salladı. O filtreden gidenler oldu. Çar çöp ayrıştı. Bir çay demledi. İnanamıyorum. Yani böyle kristal, e, crystal clear'ın Türkçesini bilmiyorum. Gerçekten aşırı berrak. E, aşırı lezzetli. Yani diyeceğim şu, insanoğlu hani e, Bazı işleri böyle grade'liyor ya, işte biri bundan daha değerli, biri daha önemli, biri daha çok para kazandırıyor, biri daha reputasyonu yüksek, birinin katma değeri daha fazla falan. Hayır abi, yani herkes o kadar hizmette ki. Ya sen sekiz milyarın e, barındırıldığı bir gezegendeysen, burada varsan, inan çay yaptığın kadar, hayat kurtardığın kadar aynı değerdesin. Yani herkes aynı nefesi alıyor, herkes aynı yemeği yiyor ve herkes aynı toprakta e, çözünüp gidecek yani günün sonunda tekrar doğaya karışmış olacak. Ve hizmetin kadar buradasın. Yani bu arada ben de aynı fikirdeydim zamanında. Bazen şey diyordum. Ya abi ben can mı kurtarıyorum, işte roket mi atıyorum, uzaya astronot mu gönderiyorum, bu kadar işte kıymet verecek ne yapıyorum ki falan. Ya bu o kadar aşağılık kompleksi ki. Bu o kadar kendini de dünyaya verdiğin hizmeti de e, aşağılamak ki. E, şu anda yaptığım şey de kişisel olarak örnek veriyorum, oradan devam edeyim. Kendimi hype'lamak ya da buradaki işte büyük burunluluk ve kibir asla değil. Çünkü e, yaptığımız işlerin ne kadar değerli olduğunu, herkesin ne kadar değerli olduğunu eş zamanlı aslında kabul etmiş oluyoruz böylece. Yani çevrem, çevremde gördüğüm herkes, çevremizde gördüğümüz herkes ve her şey aynı sistemin bir hizmetkarı. Yani ve bu sadece insan kategorisinde değil, bilinci olan her şey, taştan, bitkiden, hayvandan tut her şeye kadar. Dolayısıyla e, bu hizmetinle de kime nasıl hizmet ediyorsun? Nasıl servisin var? Bunu hangi özenle ve sevgiyle ve aşkla ve neşeyle yapıyorsun? Hakikaten e, ya inanılmaz bir şey. Ben saatin artık yedi olduğunu gerçekten böyle e, saate baktığımda görüyorum. Yani abi bitse de gitsek modum off oldu bir anda. Böyle bir tuş değmiş gibi davranıyorum ama hayır, sadece bu bilinç, bu farkındalık, bu hazım e, ve bu noktaya geldiğin zaman aynı insanlarla çevreliyor oluyor hayat seni. Yani aynı frekanstaki insanlarlayız nihayetinde. Dolayısıyla birileri bir şeylerden şikayet etmiyor yani. O hani hep örnek verilir. P T T mantığından çıktığın noktada e, ne yapıyorsan işte çok güzel oluyor. Biri garajında bilmem ne markasını yaratıyor oluyor. Biri bir ofisinde bilmem ne sunumunu hazırlıyor oluyor. Biri bir çay e, işte ocağında elli kişiye e, lezzetli bir çay pişiriyor oluyor falan. Herkes bir şeyde yani. Dolayısıyla o kadar kıymetli ki ve bu saat itibariyle gerçekten kendimiz kadar karşımızdaki için de ne yapıyoruz? Bunun çok e, Bunun çıktılarını yaşayacağız açıkçası, öyle söyleyeyim. E, iyi ki de böyle olacak. Çünkü e, bunu yapan insanlara karşı nasıl saygıda olduğumu, nasıl e, kalbim onlara karşı aşkla atıyor gerçekten. Yani e, iyi ki diyorum böyleleri var. İyi ki ben bunları görüp örnek alabiliyorum. E, ve babam da, rahmetli babam da böyle bir insandı. Yani vefat ettiği günün sabahında e, sabah altı buçuk yedi gibi evden çıkan, gerçekten işinde gücünde özeniyle giden bir adammış. Yani sonradan görüyorsun gerçekten bir şeylerin değerini ve e, bu işi, bir şeyleri lakaytla yapan insanların hayatta her alanda özensiz olabildiğini gördüğüm noktada da e, yani yatağın, aslanın yatağının bile e, işte bir ayna yani bu. Dolayısıyla bu farkındalığımız gerçekten e, maksimumda olacak. Ne mutlu ki. Ve ben bundan artık e, heyecan duyuyorum. E, ve bu heyecanı ortaklaşa paylaştığımız herkesle geçireceğimiz günlerimiz olacak. Daha sosyal, e, daha hümanist, daha paylaşımcı, daha e, teknolojik deyince korkmayalım. Muhtemelen bu işin en dinozoru benim yani. Ama ben bile artık bir şeylerin ucundan <laughs> rahatlıkla tutabiliyorsam herkes yapar yani. Çünkü orada tam bir şeyim yani. Boomers jenerasyonu gibi davranıyorum çoğu yerde. Em, bu manada heyecanlı bir süreç gerçekten. Ee, işte yirmi bir itibariyle yirmi bir Ocak falan. Ve ne mutlu ki o süreci ben e, çok başka bir coğrafyada karşılayacağım. Dolayısıyla bu da bir heyecan benim için. Aynı zamanda bir aslan dolunayı olacak. Benim yükselenim ve ayım aslan mesela. Dolayısıyla e, çok şey ifade ediyor. Yani okumaya başladığın zaman sistemin senin için getirdiği eş zamanlılıkları. E, ve bir kapsülüm vardı biliyorsunuz. Hani araba, bir şeyleri böyle e, deneyimlerken beni sarıp sarmalayan, içinde yaşadığım o kapsülüm. Mesela ay sonunda işiyor. <laughs> E, belli ki yeni bir hikaye yazılacak. Dolayısıyla şunları okudum günün sonunda. İşte bunları anlat Dilara. E, bu farkındalığı birlikte e, yaşayıp, hazmedip deneyimleyelim diye. Ee, ben sabah yedi itibariyle yine böyle telefonlara başlayıp gerçekten böyle harika, müthiş samimi, kalpten sohbetlere böyle e, Layık bir gün geçirdim yani, öyle söyleyeyim. Şükürler olsun. Ve orada ee, bu farkındalıkların altını böyle farklı örneklerle çizdik ne mutlu ki. Ve orada şunu görme fırsatım oluyor. Şimdi bu insanlarla tabii ki bizim yıllarımız geçiyor yani. Belli süreçleri birlikte deneyimliyoruz ve oradaki e, gelişimi, oradaki deneyimin genişlemesini aslında birlikte analiz edebiliyoruz. Sonuçta bu zihni atamazsın çöpe yani. Tabii ki analiz kısmında da olacağız. Ve e, kişinin o deneyimle birlikte, o genişlemeyle birlikte hikayeleri hazmetmesi e, ve yenilerine alan açması, işte artık o noktada ayrılan, kopan kişiler ya da hala o alanda olup sana çok daha farklı görünen hikayeler ve kişiler ve mekanlar, e, diyorsun ki abi bir şeyler yaşanmış belli yani artık hani e, bir nehirde iki kere yıkanmıyor insan e, ama inanalım ki <laughs> inan böyle karşımda sadece bir kişi varmış gibi. E, bir havuzda da sen aynı sen olarak iki kere yıkanamıyorsun. Çünkü sen sen değilsin yani. Bu bilinç genişlemesiyle e, o sonsuz bilinçle uyumlandığın noktadaki e, algı kapasitenle artık sen de zaten o havuzda, akmayan suda, o durgun suda bile iki kere yıkanamamış oluyorsun. Dolayısıyla e, bu gözlem içinde o kişiler, o hani senin on birim yol aldığın hikayede o bir birim alıyor ve sen hani diyorsun ya hmm, işte bıraktığım gibi kalmış falan, işte saygı duymuyorum. Yani o adam öyle bir referans noktası ki senin için aslında sen kendini ölçümlüyorsun. Dolayısıyla sonsuz şükran da ona. O da orada durmayı seçiyor çünkü mesela. Onun deneyim paketi mesela daha dar gibi. Ee, bir de bu hafta özellikle konuşmak istediğim şeylerden biri bu özenli oluşumuzun bir de ifadesel, hani sözlü ve e, sözsüz davranışsal ifade noktalarından biraz bahsetmek istiyorum. Ee, bunu böyle birkaç şarkı bana böyle sinyalledi. Bir tane galiba Z jenerasyonu bir kızımız var. Ee, ben çok seviyorum. Gerçekten çok güzel müzikler yapıyorlar. Hakikaten sanatçı bir jenerasyon bence. Ee, bir tanesi zaten canım ciğerim, harika bir arkadaşım, yani kardeşim. Ee, ve Şey şarkı sözünü yazdım bir dakika. Ne diyor? Hı, gülün olayı biraz da dikenidir değil mi diyor. Ee, evet, gülün olayı biraz da dikeni bence de. Ee, fakat gülün gülü gül yapan tabii ki dikeni. Ee, e, diken de güle ihtiyaç duyuyor. Zaten o bir paket ve hani dikeniyle ve yapraklarıyla bir gül oluyor. Dolayısıyla şimdi bizim gördüğümüz bu dualite gezegeninde dikenin çok güzel kokulu, yüksek frekanslı taç yapraklarının da olduğu bir form. Bence harika bir dualite örneği. Zaten peygamberi sembolize eder, işte gerçekten kalp çakrasını aktive eden bir e, koku, bir frekanstır e, gibi çok yüksek rezonanslı bir form aslında gezegendeki. Dolayısıyla e, gülü gül yapan evet biraz da dikeni ve bizim bu bilinçte olduğumuz noktada gülün işte yapraklarını mı hani böyle şey arabanın üstüne atar ya çiçekçiler, işte sen yaprak mı atacaksın, dikenleri mi atacaksın, o senin artık seçimine kalıyor. Ve e, diken mi gül taç yaprakları mı atacağın seçimi de kişinin kalp büyüklüğüyle orantılı ve e, yineliyorum burada işte e, birileri iyi diken atıyor, birileri e, özür dilerim, birileri iyi gülün yapraklarını atıyor, birileri kötü e, dikenlerini atıyor noktasında değil, sadece sana ne atıyor kısmına bakacağız yine tabii ki. E, dikeni attığı noktada işte senin hayatında nerede dikenlerle e, haşır neşirsin? Eline mi batırıyorsun, karşındakine mi batırıyorsun? Bunları görmen için bir sinyal olduğunu sadece hatırlayıp konuyu kapatacağız. İşte sana yaprak geldiğinde sen hayatın hangi alanında o gülün renkli güzel kokan yapraklarını atıyorsun, alıyorsun, neyse. Bunu da sinyallediğini görüp sonra o gül formunu tekrar sahibine teslim ediyorsun. Dolayısıyla dualiteyi bana böyle hatırlatan bir şarkı oldu bu. E, ve işte hayatta nerede durmayı seçtiğimizi gösteren bir cümle oldu. Sonra e, eş zamanlı <laughs> bir başka playlist girdi hayatıma. Orada da M F Ö'nün Sufi diye bir şarkısı var. Onun da şey e, sözünü yazdım. Gül de bir bize, diken de bir. Bunu aşıklar bilir. İşte e, diliyoruz ki zaten e, o aşıklardan olma e, yolunda olalım hep birlikte. E, Hakikaten bunların sistemi algılamadaki sinyaller olduğunu, göstergeler olduğunu, herkesin bu hizmette sadece birer görevli olduğunu kavradığımız noktada e, dikene kızmayı bırakıp en az o taç yaprakları kadar gülü de gül yapan bir e, form eşlikçisi olduğunu bilip ama günün sonunda işte o e, eline alıp da çiçeği ucundan tutup e, birilerine atarken de e, işte o taç yapraklarından paylaşmayı da e, kendimize düstur edinmek. E, bu da umuyorum ki hepimizin böyle insani yeteneği olur. E, insan olma yolundaki çabası ve niyeti olur. E, bu biraz çaba. Nefeste çabayı bırakalım deriz ama insan olma yolunda e, istekli olmak güzel bir çaba. Bu e, ilk etapta ittirmeyle olur mu? Yani olsun. E, iyi olmayı seçmek diye bir şey var çünkü. Hmm, şunu söylemiyorum ki e, işte e, yukarıdakinin yazdığı bir senaryo varsa işte biz bunu zaten çok önceden seçtiysek, zaten kötü olmaya geldiysek aman canım niye iyi olalım ki? E, biz de kötülüğü işte e, deneyimleyen varlıklar olalım falan. E, bu soru aklına geliyorsa zaten ya ben acaba kötü müyüm? İşte kötülüğü deneyimleyen bir canlı mıyım? İşte dualitedeki kötüyüm falan. Bu bilinçteysen geçmiş olsun. Senin zaten o noktada koyman gereken bir çaban var. Yürümen gereken bir yol var. E, sinyal sana ulaşmış. Sen sadece onu yanlış decode ediyorsun. Doğru çöz o e, şifreyi. E, çünkü zaten çözmediğin noktada o şifre önce daha görünür hale gelir. Görmüyorsan da suratına çarpar insanın. E, dolayısıyla bunun da şefkatli geldiği noktada o şefkati kabul edip devam ediyor olmak lazım. Ee, bakıyorum başka başka söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Galiba bu haftalık yok. Ee, zaten dediğim gibi ayın yirmi biri itibariyle işte e, harika bir süreç geliyor yani. Ee, ben haftaya farklı bir yerden sesleneceğim size. Öyle niyet ediyorum inşallah. Ee, denk getireceğim. Ee, hepimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Göstergeleri doğru okuyalım. Hep birlikteyiz. Ee, şükürler olsun ki. Sağlıklı olsun, neşeli olsun. Çok sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.